Hanaydi gelin? Gidem mi ben?
Belki ağlayacak bir omuz lazımdır. Benimkini istemiyor. Kavruk. Metin telefonunu al. Lazım olur.
İyi. Metin, ver bakayım telefonunu.
Sancar. Yazıklar olsun sana. Oğlumun mallarının hayrını görmezsin inşallah.
Ya Rabbi şükür Refika teyze. Başka bir emrin?
Nare nerede? Oğlumun mallarına konduğuna kızıp seni terk mi etti? Kına gününde gelinsiz mi kaldın? Oh canıma değsin.
He. Nare'nin de tek derdi senin oğlunun mallarıydı. Fesubhanallah. Refika teyze, şoförün var mı yoksa gönderteyim mi?
Ben de abi.
Elvan kızımı sipere getir.
Ana! Siz gene mi kavga ettiniz?
Elvan kızımı getir. Bir de şu kınayı dağıt.
Ha, alo gülüm. İyi mi? Gene mi kavga ettiniz?
Ayrıldık.
Hemen geliyorum.
Yok Elvan yok, gelme. Senin Sancar'la Meleğin yanında olduğunu bilmek bana iyi geliyor. Tamam mı?